Evet. Azul. Azul oynuyoruz. İlk çıkan Azul hem de. En sonunda biz de edindik. Oynayalım. İki kişi. Best 2 diyorlar zaten.
Hı hı.
Dizmişsin setup'ı. İlk kim başlıyor? First player.
Biraz anlatmayacağız mı?
Yok canım, herkes biliyor artık.
Aa, azıcık anlatsaydık ya. Kimiz, neredeyiz?
Anlat sen çok. Anlat işte Portekizleri.
<laughs> Portekiz kralı varmış bir tane. Birinci Manuel. Bu Portekiz kralı Güney İspanya'yı ziyarete gitmiş, Alhambra Sarayı'nı ve oradaki seramiklerden çok etkilenmiş. Demiş ki benim neden yok, benim sarayımda da bunlardan olsun demiş. Hemen kendi sarayına dönünce bizleri artist, taş ustaları, seramik ustalarını tutarak sarayına aynı taşlardan döşetme kararı almış. Biz de onun sarayını burada döşüyoruz. Nasıl hikaye?
Çok tematik.
<laughs> Evet. Şimdi yapılacak iki şey var. Ya bu taşlardan alıyoruz bir renkten bütün hepsini ya da ortadan bir renkten bütün hepsini alıp şu sıralara dizeceğiz. Daha sonra bunları buraya aktaracağız. Daha sonra da puanlayacağız aktarırken. Olay böyle. Sonra yenileme var. Çok kolay bir oyun zaten. Oynadıkça anlaşılacaktır.
First player kim? Sen bana ondan haber ver.
First player'ı basalım mı? Ne diyorsun? Al.
Ama kural kitapçığında ne yazıyor?
En son Portekiz'e giden benim.
Ben...
<laughs> Yani öyle bir şey olmadığı için bunu açtım.
En son sen mi gittin oraya? <laughs> Evet. Ben en son Kızılay'a inen falan olsa
Olabilirdi.
onda bile bilmiyorum.
Onda bile evet. Şimdi ben o zaman ilk hamlemi yapıyorum. Bir tane taş alacağım.
Bir tane oyun yapacağım. En son evden çıkan falan diyeceğim artık.
O home office çalışanlara iyi olur, evet.
Evet. Sen first player'sın ha?
Evet, başlıyorum.
Hadi bakalım.
Bakıyorum, bakıyorum. Şunu alalım hadi. Şu ikisini aldım.
Ha.
Bunları da aşağı indirdik. Böyle, böyle. Buralar fabrikalar. Şimdi fabrikalardan seramik topluyoruz. Saraya getiriyoruz.
Bunlar da şey kara borsa.
Sonra düzüyoruz.
Sen bunu aldın. Bunlar kara borsaya düşüyor.
<laughs> Sen de onu aldın.
Bir tane aldım koydum. Hadi bakalım.
O zaman ben de şunu almak isterim.
Bak bak sen ya.
<laughs>
O zaman ben de bu ikisini almak isterim. Bunlar da kara borsaya düşsün.
Aa, vay be. 2, 4, 5 tane oldu orada.
Al.
Alacağım. Bu ortadan ilk alan first player marker'ı alıyor ve buraya koyuyor. Bu bir sonraki tur benim birinci olacağım anlamına geliyor. Ama aynı zamanda da bu el eksi bir puanım olacak.
Ya, bak burada eksi 1, 1, 2, 2, 2, 3, 3 toplam bir yani eksi 14 hepsi.
Evet. Taşları kırarsak kesiyor. Maaşımızdan kesiyor kral.
Kesiyor. Bunlar düşüyor böyle, düşürüyorsun.
Düşürmeden taşıman lazım, evet.
Nasıl tematik?
<laughs> Hadi oyna.
Dur biraz temayı övmem lazım. Böyle hemen oynayamam. Ben de diyorum ki bak şimdi şunu alayım.
Hı.
Oo,
Allah Allah.
buraya koydum.
O kırmızıyı alacağım diyorsun ki.
Yani bilmem. Kısmetse.
Of. Alsam mı? Alsam manasız. Al ya, al tamam al ya. Tamam ya. Şuraya şunu koydum. Bunlar düşecek sonra ama neyse.
Şunu alayım, onları da itersin.
Bunlar yere düştü. <laughs> Yere düşmedi de. Kara borsaya çıktı. Şimdi ben bir tane daha alacağım. Ben de şunu alayım. Sen alacaksın. Sonra ben eksi bir puan yiyeceğim zoraki.
Ben şunu alıyorum.
Ben de eksi bir puan <laughs> alıyorum.
Şimdi ben bir puanlayayım.
Çünkü yerim yok koyabilecek.
Tamamlanmış sıraları diziyorum.
Hı. Diz bakalım.
Pıt koydum bir puan.
Puanlama az sonra çok daha net olacak.
Şlap koydum yine bir puan. Bu zaten yok.
Bu tamamlanmadığı için
Bu tamamladığım için attım şöyle. Bunu çıt buraya çektim. Bir puan da buradan. Bunları da attım kutuya.
tamamlananları attın. Yarı kalanlar taşınamadığı için orada kalmaya devam etti. Şimdi ben puanlayayım. Bu bir puan. Bunu geçirdim. Puanlama aslında kendisi bir ama enine veya boyuna böyle bir şeylerle combo yaparsan o kadar puan kendisinde tanıyorsun, sayıyorsun. 2 puan o yüzden burası. Şunu atabiliriz. Şu yarım kaldığı için, bu yarım kaldığı için yapmıyoruz. Bunu taşıyabiliyorum. Bu da 1 puan. Ama benim burada 2 puanım var. Bıt bıt düştüm.
Ya.
Önemli bir nokta tabii.
Evet.
Bir sudoku kuralı aslında.
Evet.
Hani hem enine hem boyuna aynı renkten birden fazla olmuyor.
Ve
Adam sudoku'yu almış, oyun yapmış.
board'un arkası da böyle zor tarzda oynayabilirsiniz. Burada neyin nereye konacağı bariz ama burada kendiniz karar veriyorsunuz ama bu kurallar hala geçerli. Bir sırada iki aynı renkten olamaz, bir satırda iki aynı renkten olamaz gibi.
Sudoku'yu almış.
Şimdi first player kimse o dizsin gibi bir şey vardı galiba. O yüzden şuradan ben
Evet, o önemli bir kural. First player amele olması lazım.
evet diziyorum.
Madem first player'sın. Adam sudoku'yu almış.
<laughs> Daha kaç kere söyleyeceğim.
Portekiz şey yapmış. Yok kral bir şeyler.
Ama biz diğerini oynamıştık ya.
Yok düşüyor bir şeyler.
3 tane var sanırım. Biz bir tane daha oynadık. O kadar hani evet de bu daha güzel bence.
Yani işte onu da biraz evirmiş çevirmiş bir şey yapmış. Bunun çikolata temaslı olanı bekliyorum ben.
Temaslı.
Temalı, çikolatalı.
Evet.
Bitter var, sütlü var.
Şimdi sıra bende. First player bendim.
Oyna bakalım ya.
Vallahi ben
Bir bak bakalım.
şu mavilere gözümü şey ettim. Şunları aldım ki bu sıram tamamlansın diye. Sen de
Ben de bu mavilere.
bir sürü var zaten. İllaki olurdu.
İlla ki ben bilmem.
Ben de alayım bir mavi.
Sen de alayım bir mavi.
Şöyle. Bit.
O zaman ben de alayım bir mavi.
Hmm.
Şöyle şunları şöyle.
O zaman ben eksi biri alayım gene. Şu siyahları aldım.
O
Evet.
zaman ne çılgınsın sen ya.
<laughs> First player olmak hoşuma gidiyor ya.
Sen
İlk seçimi yapmak.
şuna mı gidiyor?
Evet. Eksi bir değiyor bence.
Değil mi? Al.
Oo, full mavi yapıyorsun. <clears throat> Çok değişik oldu şu an.
Bilemem artık. Ne kadar değişik bilemiyorum. Aa, çok değişik oldu şu an.
<laughs> Full mavi. Ben de açık mavi yapıyorum. Sarayı. Hadi bakalım.
Nasıl değişik oldu şu an? O da götüne girdi.
Evet, biraz düşürdüm yerlere.
Şimdi ben puanlayayım. Çektim. 1, 1 daha 2.
Evet.
Çektim.
<laughs>
Çıt. 2 buradan 2 buradan 4.
Dikey olarak. Evet.
Hop. Çektim. Bak nasıl yerleştiriyorum. 2.
Çok güzel düzüyorsun taşları.
Bunlar yok. Bunları attım.
Evet. Ben de şunu yaptım. 1 puan. Bunu işledim. 2 puan. Bunu işledim. 3 puan. Bunu vurup yaptım. 2 puan. Buradan da 2 düşüyorum. Bıt bıt. <laughs> Ne yapayım canım?
Evet. First player amele olduğu için tekrar diziyor.
Devam ediyordu.
Hemen şu biri şuraya koyalım.
Ha, şunu da atsana.
Bunu da atalım.
Kalmış.
Sonra ameleliğe devam edelim.
Evet. Bunu ne zamana kadar yapacağız peki?
Tematik olarak şey demişler zaten. First player camları taşıyor. Amelelik yapıyor.
Ha, anladım.
Tabii.
Yok, ben oyun ne zaman biteceği sormuştum.
Oyun biri bir sıra tamamlandığı round bitiyor sonra round işte.
Evet.
Ben biliyorum oyunu ya. <laughs>
<laughs> Biliyor musun?
Biliyorum. First player olmayı çok seviyorum. Oyna bakalım.
Evet, bir bakayım öncelikle. <laughs> Şuradan iki sarı almak isterim ben.
Ya. Şu kırmızıyı alayım ben de buraya koyayım.
6 puan. Oo, seni seni.
Heh.
Vallahi ben yine first player'ı alsam mı?
First player iyi oluyor ya. <laughs>
Of.
First player iyi oluyor da al.
Ben şu 3 maviyi alacağım da o yüzden.
Aha. Hakikaten first player fetişi var.
<laughs> Ne yapayım, o 3 mavi güzel.
First player çok hoşuna gidiyor first player.
Güzel.
Ve şunu alıyorum ben. Şunları koydum. Bunları da itsene ortaya. Ah.
Hı, tamam. O zaman ha. Ha. Yani.
Ne oldu?
<laughs> Bu kadar. Hamlem buydu. Sarı sarı. Hop.
İyi.
Aslında evet saçma yaptım. Aslında evet saçma yaptım. <laughs> Artık geçti.
Artık. Bilmiyorum.
Çeviremem.
Ben de saçma bir şey yapayım mı?
Yap bakalım. Birine bir şeyler patlayacak zaten de.
Ha. Wow. 3 mavi alayım.
İyi. Al. Al.
Düştü.
Al. Taşıyamıyorsun kızım.
Aa,
Siyah camları düşürdün. Şimdi puanlıyorum.
gücüm yetmiyor. Ağır.
Fışt. 3 3 daha 6 mı?
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Bak rahat böyle tık tık sayıyorum sana. Bu ne?
Hı hı.
Bu 5.
3, 2 daha 5, evet.
1, 2, 3, 4, 5.
Tamam.
Bu 1 puan.
1 puan.
Bu 2 puan.
2 puan. Yamuk düzme şu taşları.
2. Bunların hepsini ben şey yaptım.
Evet.
Buradan çıkardığım için atıyorum.
Atabilirsin.
Tertemiz.
Ben de taşlarımı işlemeye başlıyorum. Lan çok az puanım var ya.
1.
Şunu koydum.
Oo.
2, 3, 5. Whip. Şunu koydum.
Oo.
5 puan.
Vay vay.
1, 2, 3, 4, 5. Yetişmeye çalışıyorum. Bu yok. Şunu koyacağım. 2 puan. 1, 2. Ama bak şunları atayım.
4 düşelim.
2, 4 puan düşeceğim. Püf. 1, 2, 3, 4.
Şimdi sen first player olduğu için yine amelesin.
Ne çok hoşuna gidiyor bu amele olma.
First player'ın amele olmasına bayılıyorum. Bu oyundaki en <laughs> favori mekaniğim bu.
Favori şey buymuş. Bu sefer buradan başladım.
Hmm.
Evet.
Evet. Oyna bakalım. Madem ki first player'dın. Oyna.
Şimdi bir saniye.
Oyna ya.
Of, hiç güzel gelmedi. Şu maviyi bir alacağım ya. Başka mavi yok çünkü.
Vay.
Mal gibi kalabilirim. Devam.
Vay vay. Ben de şunu bir alacağım ya.
<clears throat>
Hah. Ben de şunu bir alacağım ya.
Aa, beni mahvetti. Beni mahvetti.
Alacağım ya onu.
Sen bir satır falan tamamlar mısın bu el?
Satır.
Satır.
Yok.
Bir satır.
Satırla işimiz yok bizim.
Uy. <clears throat>
Evet.
First player olmak çok iyi ya.
<laughs>
<laughs> Al al. First player'ı da al.
Aa harbi ya.
Al onu al.
Unuttum. Ay aynısı burada da vardı.
Aldım.
Aa, aa.
Aldım. <laughs> Onu ben alacağım.
<laughs>
Evet. Güzel oyun. <laughs>
Eğlendim. Şunu alayım bari, ne yapayım?
Çok çılgın ya. Şuna bak.
<laughs>
Ve yine sıçtım.
Ha, şimdi bir sıraya koyacağım değil mi illaki?
Evet. Onu alıp oraya koyacağım.
Tamam, birini de aşağı.
Birini de aşağı. Birini düşürüyorsun yani.
Sıkıntı yok. Ben bunu yapacaktım zaten. Bu benim güzel hamlem.
Tamam. Ben yapıvereyim. Şunu tamamladım. Hop. Buradan 4 puan.
Evet.
Şöyle.
Evet.
Bunu aldım. Çıt 5.
Uuu.
1, 2, 3, 4, 5.
Onu koydum.
Bunu da buraya koydum.
2 puan.
2 puan. Hop. Hepsi tamam.
Evet. Ben de yapıyorum. Şu. Koydum. 4 puan. 1, 2, 3, 4. Bunu koydum. 2, 3, 5 puan. Hop. Şunu koydum. 2, 2, değil mi?
Evet.
4 puan. Hop.
O kadar.
1. Aa, onu daha tamamlamamış.
<laughs> Nasıl çaktırmadı, orada boş var. 2 düş.
Şunları da düşelim. 1, 2.
2 düş.
Şunları da atalım.
Evet. Şimdi sen yine first player <laughs> olduğun için diz bakalım.
Evet, ben ayın elemanıyım ben.
Bunu da buraya koy.
Ayın elemanı.
<laughs>
Ayın amelesi ya da.
Ayın haberesi oldu.
Aa, çok değişik şeyler geldi.
Çok değişik.
Aa! Aa!
O ne la?
<laughs> Bilmiyorum. Skandal.
O ne la?
Bir tane sarıya ihtiyacım vardı yalnız.
O ne la? Evet.
Bir saniye. Evet, tam yetti ya bak. Nasıl güzel oyun.
Şimdi tam yetince çok güzel.
Bitti şu an.
Evet. Şimdi oyna bakalım.
Şimdi ben oynayacağım. Uf, bir dakika. Bir tane sarı alsam.
Bilemem. <laughs> Diye.
Ya onu oraya koysam yani.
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 Hadi o kadar zor böyle.
Ben o sarıyı sana bırakmak istemiyorum ya. Ver.
Sarıyı ne yapacağımı düşünüyorsun sarıyı?
4 tane. Böyle buraya koyarsın işte.
<laughs>
Gerçi senin olayın açık mavi lazım sana. Yok.
Açık mı?
3 tane yok.
Tamam, ben önce bir kırmızıyı bir alayım. Neler oluyormuş böyle burada? Heh.
Ben de şu kırmızıyı alayım.
Bak sen ya.
Sana bırakır mıyız kırmızıları? Şuraya koyabiliyorum.
Bak sen ya. Ben de bunu alır buraya koyarım. Al bakalım. Al.
Vallahi ben de şunu alırım. Sen de ortadan birinci player'ı almak zorunda kalırsın.
Ha, hepsi aşağıda mı şimdi?
Evet.
Vay.
Hepsi burada.
Vay.
<laughs>
Şimdi ben o zaman şunu alayım.
Aa,
Sen de düşün bakalım şimdi.
ne işe yarayacak ya?
Al işte.
Ha, ben bunu alacağım.
Ha.
Şimdi sıra sende.
Ha. <sighs> Neyse, bana hiç girmesin madem. Sana girsin.
<laughs> Allah Allah.
<laughs> Bu oyun böyle oynanır.
Sen ne kadar kaba bir seramik ustasısın ya.
Ustayım. <laughs>
Allah Allah. Tam ben de buraya koydum.
Ticaret yapıyoruz.
Bunu da düşürdüm.
Onu da düşürdün ve sıçtın. Şimdi ben bir tek maviyi tamamladım buradan.
Tamam.
Şöyle şunu aldım buraya koydum. 1 puan. Tertemiz.
Bu kadar mı?
Bu kadar. Hadi bir de geri düştü.
Oo. Oo, ben biraz yetiştim galiba. Çok güzel. Şimdi öncelikle bunu bana bıraktığın için oyun bitti.
Bak bakalım. Hmm.
5, 2 daha 7 puan değil mi? Şöyle.
Evet.
Sonra bunu götürüyorum. 3 puan.
Hı.
1, 2, 3.
Hı.
Bunu taşıyorum.
Hmm.
4, 3 daha 7 puan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bunu da taşıyorum.
Hmm. 1 puan.
1 puan.
Wow.
Çok güzel. Bir tane düşüyormuşum. Düşür.
E bitti oyun.
Şundan dolayı. Evet, bitti şu an.
Wow.
<laughs> Ya işte. Şimdi ekstra puanlamaları yapıyoruz. Satır, sütun var mı tamamen tamamlanmış?
Vay, benim satırım yok. Şu var. 7 oradan.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hı hı.
O kadar.
Bir renkten hepsini yaptın mı?
Bir renkten hepsini yapamadım. Yapacaktım. Yapamadım.
Yapamadın mı? O zaman şimdi ben bakayım. Bir satırım var. Bir de sütunum var. 2, 7, 9 puan. Ups. Sonra bir de açık mavilerin hepsini yaptım. 5'ini de koydum.
Hı.
10 puan da öyle. 54, 64 oldu mu bu sana?
Hı.
Ya. En iyi seramik ustası benim.
Evet. Öyle gözüküyor.
<laughs>
<laughs>
Ağzını devşir bir daha. Terbiyeni takın. <laughs> Ben en birinci benim.
Evet, güzel oyun, tatlı oyun ya.
Ya bir de çok kısa sürüyor yani. Araya atmalık
Klasiğimi yapacaktım. Yenildiğimde böyle bok gibi oyun diyecektim ama yok, güzel oyun.
diyemedin, evet.
Evet. Çünkü ben her yenildiğimde böyle bir şey benim için bir şey değil yani.
Bir şey bir şey değil.
<laughs> Bir şey değil.
<laughs> Çok açıklayıcı oldu. Bir şey bir şey değil. Gayet güzel oyun.
Yani bir oyunu sevmememin nedeni iyi oynayamamam değil yani. Oyun güzel, adam hakkını vermiş.
Evet. Evet, evet.
Sudoku'yu almış. <laughs>
<laughs> Şimdi mesela bizde bir önceki Stained Glass mı ne vardı?
Ha.
Onu elimizden çıkardık. Bu koleksiyonda kalıcı mı? Son sorumuz.
Kalır canım. Ama yeni çikolatalı versiyonu gelince belki o daha güzel olur. Daha tematik. Çikolatalar eriyor.
Onu da alıp bakarız.
Birleşiyor.
Yenebiliyor mu bir yandan böyle döşedikten sonra?
Ama işte 5 tamamlayınca böyle atıyorsun ağzına böyle.
Bitter olanları ben yerim.
Tıp tıp. Mesela burada kutuya atıyoruz ya. Kutuya atmıyorsun, ağzına atıyorsun.
Haha. Bunların hepsini yiyebilecektik yani.
Tabii evet.
Oo, tamam, al o zaman.
Tek olmak. O zaman görüşmek üzere. Kutu oyunlarını seviyor musunuz? Ben de çok seviyorum. Eğer kanala abone olmazsanız kutu oyunları ülkemizde yaygınlaşamadan geberip gideceğiz. Buraya kadar izleyip de hala abone olmadıysanız o zaten sizin ayıbınız. Şu kanala abone olun. Bildirim zillerini falan da açın ki her yeni videodan haberiniz olsun. Haftada en az 2 video. Bazen her gün bir yeni video. Bence hiç fena değil. Abone olun.